Kimin?
Ne? Hepsi kimse.
Sen neden bahsediyorsun?
Ha, işte ne insan nasıl bir şey ya?
Dikkat problemin de var demek ki senin.
Var.
Biz bir şey konuşuyoruz seninle. Sen orada Volkan'ın kurcaladığı şeydesin. Sana ne ne kurcalıyor?
Niye merak ediyorum ama.
Neyi merak ediyorsun?
İşte kameranın orasına burasına bir şey öğrenmek istiyorum çünkü ben kamera.
Arkadaşım.
Evet.
Bu saate gelene kadar boş vaktin yok mu senin? Git sen de kurcala.
Tamam artık başka sefer yaparım.
Bugün zaten o işi yapmaya kalkmışsın. Niye kurcalamadın?
Yok ya çok ağır geldi. Ben şey yaptım dedim kamerayı da öğreneyim ama bayağı bataryayla bayağı ağırmış yani. Batarya özel isim değil değil mi? Söyleyebilirim. Çünkü artık her şeye özel isim diyorlar.
Söyleyebilirsin.
Belediye dedim geçen hafta dövüyorlar yolda beni.
Belediye özel isim değil ki. Bir sürü belediye var.
Ha işte düşün. Demek ben hepsine bir şey söylediysem
Ben yanlış söyledim. Ahmet de o zaman özel isim değil. Bir sürü Ahmet var.
yani. Çok iyi anlaşacağız birkaç sene sonra. Yani böyle yavaş yavaş.
Senin iletişim problemini ve beynine benim söylediğim lafları direkt alma problemini ve algı problemini halledersek adam olursun.
Bence siz cümleleri kısaltsanız hiç sorun kalmayacak. Ben çünkü sonuna gelene kadar vazgeçiyorum dinlemekten. Yani evet çok güzel, evet aman yani orada bir yerde beni kaybediyorsunuz. Tam neresi bilmiyorum onu işte.
Peki algın kaç saniye?
Şimdi ne aldığına bağlı diyeceğim.
Arkadaşım.